Eyvallah. Abi bozuk para lazım. Eyvallah. Ondan büyük bakan mı olur diyorsun?
12, 12.
Kıymetli misafirler, programımızın açılış Kur'an-ı Kerim'ini 1930'dan itibaren Cumhurbaşkanlığı
ERİAD'ın misyonuna, vizyonuna ait bir düşünce tarzıyla bir şiir. 3.
أشهد أن محمد.
Bugün burada sadece bir iftar sofrasında buluşmuyoruz. Aynı zamanda kardeşliği, dayanışmayı ve ortak değerlerimizi paylaşmanın huzurunu yaşıyoruz. Bizler Türkiye ve Azerbaycan olarak sadece dost değil, her zaman bir millet, iki devlet olmuş bir kardeşliğin mensuplarıyız. Yardıma koştu. Arama, kurtarma ekipleri ve insani yardımlar.
Ondan da istifade edeceğim de öncelikle Nasimi kardeşim için. Yani bu bakın tamamen içten, duygusal olacak ama Nasim kardeşimin Azerbaycan, Can Azerbaycan Büyükelçisi'nin yaptığı konuşmayı, tamam mı? Ben de aynen yapabilirdik. Altına da Gökhan Turan yazabilirdik, değil mi? Tabii çeyrek yüzyıl boyunca Türk dünyası ve o coğrafyalar, gönül coğrafyasıyla iştigal etmiş olmak da bu sözleri bana daha güçlü şekilde söyletiyor. Çok teşekkürler geldiğin için kardeşim. Ve tüm dünyadaki iş insanlarımızı destekleme amacında. Yani
Efendim, gençlere anlatmak üzere Hamza Toptaş Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Bir teşekkür etmek istiyorum. Erdemli İş Adamları
Okuduklarımı da sizlerle paylaşmak için Mersin'den geldim.
Elhamdülillah belli bir yere gelmiş olsak dahi istenilen yerde değiliz. O dernekçilik hala insanımıza bir yük, bir meşguliyet olarak görünse de yani örgütleşme, dernekleşme olmadan bu işler olmaz. Derneğimize gideceğiz. Hiç fark etmez. Kardeş grubumuz var eski çalışmalarımız ve ilişkilerimizden dolayı. Hem yurt içi hem yurt dışı. Bundan sonra gençlerimizin önünü açıp ulaşamayacağı yerlere onları ulaştırmak. Ticarette zaten herkes belli bir eğilimde. Derneklerimizi, ticaretçimizi aslında ben bilmiyorum Ramazan
Yetim Hamilelik Projesi kapsamında yetim çocukların eğitim,
kendisi meşhur <laughs> sunuculardan.
والعصر إن.